Hocam, Irak'ta El-Kaide bağlantılı Irak Şam İslam Devleti ile merkezi yönetime bağlı ordu güçleri arasında çıkan çatışmalar İran kuzeyine de yayılmaya başladı. On binlerce insan evlerini terk etmek durumunda kaldı. Irak Başbakanı Nuri El Maliki'nin yaşanan gerilime dayanamayarak kalp krizi geçirdiği açıklandı ve Maliki'nin sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu belirtildi.
Kardeşim ben anlatıyorum, diyorum ki bak dünya birbirine karışacak diyorum. Böyle rahat rahat evlerinizde oturup çekle senetle yok işte ticarete uğraşmanız, işte tatlı tatlı okullarınızı bitirip evlenip işine gücüne bakmanız mevzu bahis olamayacak bir dünya oluyor. Böyle bir şey Allah müsaade etmez. Bunun için yaratmadı Allah dünyayı. Mehdi'nin zuhurunu istiyor Allah. İsa Mesih'in zuhurunu istiyor. İslam'ın dünyaya hakimiyetini istiyor. Oyun oynamıyorum. Doğru söylüyorum. Söylediklerim doğru. Bak Irak yerle bir olacak. Yani mümkün değil. Mehdiyet'in dışında dünya kurtulamaz. Mehdi'ye tabi olunmanın dışında kurtulması mümkün değil. Ha anlamazdan gelirse Allah zorla anlatacak diyorum bak. En başından beri söylüyorum. Evet. Allah zorla anlatır. Kurtuluş yok. İlla ki Mehdi. İlla ki İsa Mesih. İlla ki İttihat-ı İslam. Büyük olaylar olacak dedim. Söylüyorum. Yalan söylemiyorum. Resulullah yalan söylemez. Doğru söyler. Muhbiri sadıktır. Bura oyunu eğlence yeri değil. Diyor ki ya bir an önce okulumu bitireyim de evleneyim, işime gücüme bakayım. Kardeşim bunun için yaratılmadı burası. Eğlence yeri değil burası. Veyahut işte geçimlik yeri değil. Yahut işte okullarımızı bitirip evlenip işimize gücümüze bakacağımız yer değil. Biz buraya imtihana geldik. Ve Mehdi'nin zuhurunu istiyor Allah. Önüne çıkan her engeli yerle bir eder Allah. İsa Mesih'in zuhurunu istiyor. Önüne çıkan her engeli yerle bir eder. Aksi mümkün değil. O sen devletini kuracaksın rahat rahat. Petrol çıkaracaksın, yan gelip yatacaksın. Öyle bir sistem yok. Öyle bir şey olmaz. Yani Allah'ın dediği mutlaka olacak.